Yani buradan almış olduğunuz mülke kimse herhangi bir nedenle gelip el koymaz. 30-35 yıl sonra alınmış olan diplomaların iptal olduğu bir ortamda buradaki mülk sizin kalmaya devam eder. Üzerine biri haciz mi koyacak, biri elinizden mi alacak endişeniz olmaz. Almanya'da insanlar nasıl evlerde yaşıyorlar? İşte arkamda görmüş olduğunuz evlerde yaşıyorlar. Almanya'da gerçekten herkes hayatın tadını çıkartmayı biliyor. Biz zaman zaman Türkiye'den göç eden ailelerle ilgili mütevazi koşullarda uygun rakamlı evleri yayınladığımızda zannediliyor ki Almanya'da evler minicik, Almanya'da evler pahalı ve Almanya'daki evler güneş görmez, bahçesiz, balkonsuz, terassız. Gerçekten dünyanın en güzel evlerini aradığınızda karşınıza mutlak surette Almanya ve Hollanda çıkar. Bu iki ülke gerçekten dünyanın en güzel evlerine sahipler. Bu iki ülkede de güneşin az olduğundan şikayet ediliyor ama bu iki ülkenin terasları, bahçeleri, bahçeli evleri dillere destan. Özellikle Almanya'da arazi problemi de olmadığı için, Hollanda gibi küçük bir ülke olmadığı için de evler olduğunda hem metrekare olarak, metraj olarak evler çok büyük, hem bahçeleri çok. Arkamda görmüş olduğunuz ev tek bir aileye ait. Orada tek bir aile yaşıyor. Aman bir tane ev bulmuş da onu gösteriyor diye düşünmeyin. Yürüyelim Yasin kardeşimle birlikte, göreceksiniz. Almanya'daki evlerin birçoğu bahçeli. Burada bahçesiz evlerde gerçekten sınırlı rakamları kazananlar oturuyorlar. Sayıya baktığınızda evet, apartmanlar da burada çok fazla. Ancak belki de dünyanın en fazla bahçeli evlerinin olduğu yer Almanya. Bahçeli evlerin de kendi içinde farklı tipleri var. Böyleleri var, öyleleri var, böyleleri var. Şimdi bugün isterseniz sizlere Almanya'daki ev kalitesinden ve ev alarak Almanya'ya göç etme meselesinden biraz bahsedelim. Zira sizlerden sıklıkla ben böylesi bir evi aldığımda Almanya'ya gelebilir miyim? Bununla Almanya'ya göç edebilir miyim soruları geliyor. Öncelikle değerli arkadaşlar bilmeniz gerekir ki Türkiye'deyken Almanya'da dilediğiniz bir evi satın alabiliyorsunuz. Bunun önünde hiçbir engel yok. Almanya'daki evi satın aldığınızda içerisine kiracı koyabiliyorsunuz. Bunun önünde de hiçbir engel yok. Açıkçası ben Türkiye'deki bir evinizin olmasındansa Almanya'daki bir evinizin olmasını tercih ederim. Sizin adınıza tercih ederim. Çünkü bu ülkeye gelip yaşamasanız da buradaki bir ev size euro cinsinden kira garantisi sunuyor. Kiracınız size sürekli olarak euro cinsinden ödüyor. Siz her yıl aman kirayı yükselteyim, aman kiraya zam yapayım, enflasyon çok yükseldi demiyorsunuz. Burada da zam yapabileceğiniz süreler, sınırlar belli. 2 yılda bir %10 ile 20 arasında zam yapabilirsiniz euro cinsinden. Ama siz zaten şayet Türkiye'de yaşıyor ve Almanya'dan bir ev alıyorsanız bu ev size euro cinsinden gelir getirecek demek. Yani sabit olarak 500, 1000, 1500, 2000 euro Almanya'dan bir geliriniz olacak. Bunu sizin adınıza tercih ederim. Pekala, bir de şunu soruyorsunuz. Almanya'dan ev aldım. Bu evi arttırarak, milyon euroluk evleri alarak, birkaç tane apartman alarak Almanya'da almış olduğum ev üzerinden oturum izni alabilir miyim? Hayır. Almanya'da isterseniz bu mahallenin tamamını alın, oturum izni alamıyorsunuz. Ev alabiliyorsunuz ama bu evler size oturum izni sağlamıyor. Ev almanızı tercih ederim ama oturum izni sağlamak, oturum izni almak istiyorsanız da ev almanın dışında yöntemler var. Ev almak değil, İş kurmak, çalışarak gelmek, yatırım yapmak, burada iş yeri açmak, Türkiye'deki iş yerinizin şubesini açmak, Türkiye'deki iş modelinizi Almanya'ya taşımak gibi çözümler olabilir. Zaten biz bunun için çalışıyoruz. Kadromuz gerçekten Avrupa'nın, Türkiye'nin göç konusunda en deneyimli ve en kalabalık, en profesyonel kadrosu. Bu kadro sizler için Almanya'da yatırım imkanlarını araştırıyor. İsterseniz sizin için evler bulabiliriz. Satın alabileceğiniz evler bulabiliriz. Ben size apartmanlar almanızı tercih ederim. Burada çok uygun rakamlara apartmanlar var. Bir apartman alırsak 5-6 tane kiracınız birden olabilir. 5-6 kiracılı apartmanlara uygun şartlarda sizlere bulabiliriz. Oteller almanızı tercih ederim. Otelcilik Almanya'nın en popüler işlerinden bir tanesi. Otellerde konaklamak isterseniz yer bulamıyorsunuz ve çok ciddi doluluk oranına sahip. Yani Türkiye'de paranız varsa o paranızın nasıl değer kaybettiğiyle ilgili kaygılar, endişeler yaşamayın. Bunları Almanya'ya getirin ve Almanya'ya yatırın. Yıllar önce burada 8 milyon euroya bir Türk iş insanı mülk almıştı. Dikkat edin, 8 milyon euroya. 8 milyon euroya mülk aldığında noter işlemi yapılırken noterde avukat bey onu uyardı. Dedi ki burada 8 milyon euroya aldım. Gelecek yıl bu emlak 8,5 milyon, ondan sonraki yıl 9 milyon olacak diye bekleme. O kadar hızlı yükselmez. Bana verdiği cevabı hiç unutmuyorum. Ben mülkümün değerinin yükselmesini değil, mülkümün garantide olmasını istiyorum. O nedenle Almanya'ya yatırım yaptım. Yani buradan almış olduğunuz mülke kimse herhangi bir nedenle gelip el koymaz. 30-35 yıl sonra alınmış olan diplomaların iptal olduğu bir ortamda buradaki mülk sizin kalmaya devam eder. Üzerine biri haciz mi koyacak, biri elinizden mi alacak endişeniz olmaz. Hemen almış olduğum bina kaçak mıydı, sınırında bir sorun mu vardı, o kaçaktan dolayı belediye yıkar mıydı sorununuz olmaz. Çünkü burada ev alırken emlakçılara gerçekten ciddi paralar ödersiniz. Ama emlakçılar da işlerini layıkıyla yaparlar. Noterlere paralar ödersiniz. Noterler işlerini layıkıyla yaparlar. Almanya'da bir evi emlakçıdan almak zorunda değilsiniz. Kendiniz de alabilirsiniz. Emlakçıdan alırsanız %3,5'tan aşağı gitmek üzere komisyon oranları var. En yükseği %3,5 komisyon ödersiniz. Almanya'da notere de bir komisyon ödersiniz evin satış değerine göre. Ama o noter ne yapar? Sizin için almak istediğiniz bu evin tapusunda problem var mı? Üzerinde haciz var mı? Herhangi bir tahdit var mı? Belediyenin bir engeli var mı? Kenarından yol mu geçiyor? Belediye orayı istimlak mı etmiş? Sizin adınıza bunları tek tek araştırır ve sizlere tertemiz bir rapor verir. Ben yıllar önce Türkiye'de bir ev sattım. Gerçekten çok zorlandım. Bir poşet çanta içerisinde evin yeni sahipleri parayı getirdiler. Birlikte notere gittik. Daha doğrusu notere de gitmedik. Dilimiz alışmış. Tapuya gittik. Türkiye'de tapuya gidiyorsunuz. Ben diyorum ki parayı verin imzayı atayım. Onlar diyor ki imzayı at parayı verelim. Şimdi imzayı attım. Ya parayı vermezse çekip gidebilir. Ya da parayı aldım. Yok kardeşim imza atmıyorum derse hiçbir garantisi yok. Yani bu sistem çok saçma değil mi Türkiye'de? Birbirine güvenmek zorunda. Ama burada noter ne yapıyor? Noter diyor ki birlikte notere gidiyorsunuz, oturuyorsunuz. Evi inceledim, evin hiçbir sorunu yok. Ev satışa hazır durumda diyor. İmzaları atıyorsunuz. İmzaları attıktan sonra evinize ödeme emri geliyor. O ödeme emriyle birlikte gidiyorsunuz noterin hesabına ya da direkt ev sahibinin hesabına parayı gönderiyorsunuz. O para oraya geçtiği teyit Edildikten sonra tapuya bilgi veriyorlar. Tapudaki kayıt değişiyor. Yani sadece tapu üzerinden işlem yapıp gidip tapuya imza atıp tapuya imza atmayıp tapunun önünde torbaların içinde, poşet çantaların içinde para getirenleri de gördük. Çok zor durum. Mesela bu emlak firmasını tanıyorum. Bu şu anda bu evi satıyor. Bu emlak firmasından daha önce Türkiye'den buraya göç etmiş bir ailemiz için bir tane ev satın aldık. Bir tane de ev kiraladık. Görüyorsunuz arkadaşlar, şu anda Almanya'nın gerçekten güzel bölgelerinden bir tanesindeyiz. Buralarda ev sahibi, mülk sahibi olabilirsiniz. Benim sizlere tavsiyem Almanya'ya yatırım yapın. O zaman Euro cinsinden geliriniz olur. Euro cinsinden gelirinizin olduğunda da kafanızın arkasında hiçbir soru işaretiniz olmaz. Değerli arkadaşlar, Almanya'dan mülk almak sizlere tek başına oturum izni sağlamaz. Mülk alabilirsiniz ama bu oturum izni getirmez. Oturum izni içinde yatırım yapmak, iş vizesiyle gelmek, çalışma vizesiyle gelmek, çalışan olarak gelmek, şirketinizin şubesini açmak gibi farklı yöntemler var. Az önce de ifade ettiğim gibi bu konuda son derece profesyonel bir ekip. Türkiye'nin, Avrupa'nın en büyük göç şirketi, en güçlü ve en profesyonel uzmanları olan göç şirketi çalışıyor. Sizlerin sadece başvurmasını bekliyor. Her zaman olduğu gibi başvurular benyuksel.de adresinden oraya giriyorsunuz, kendinize uygun hizmeti alıyorsunuz ve ondan sonra Almanya'da yatırım dönemi, Almanya'daki yaşam dönemi, Almanya'daki bambaşka bir dönem sizleri bekliyor. Herkesin yolu açık olsun.